Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar, yani Kuri ekibi hepinize hoş geldin. Ya ben ne biçim, benden YouTuber olmaz benden söylemesi. Bugün Saiko no Satuka falan oynuyoruz işte, biliyorsunuz. Valla hem şaşkınım hem de biraz sinirliyim, sebebini göstereceğim. Bakın görün isterseniz. Ya bu ne Allah aşkına ya. Bir de orijinal oyun bu ha. Neymiş? Onun kalbine giden yolu yaz. Kolayca rahatsız edilir. Hay Monika. Anne? Bir de orijinal oyun bu ha. Benden söylemesi orijinal oyun bir de bu. Çünkü orijinal oyunlar her zaman bokunu çıkarabiliyor işte gigabyte konusunda da. Ulan ben bunu bulacağım diye var ya, ben bunu bulacağım diye götümü yırttım sizin için. Allah'ım şimdi mi çıkılır ya? Hangi yıl çıktı lan bakacağım. Oyun hakkında. Sen şaka yapıyorsun değil mi? Sen şaka yapıyorsun değil mi? 2024'ten beri vardı ve 2 yıldır salak gibi bunu görmedim değil mi? Hay sikeyim, oyuna geçek ya. Ben bir şey diyeceğim, oyun kapandı. <laughs> Neyse, oyunu maalesef çok iyi bulamadım. İndirdim de şöyle bir mod menümüz var. Freeze Yandere, Yandere'yi sustur diyor. Oyunun sonunda size bir şey açıklayacağım. Ha, maalesef Türkçe falan yoktu yani. Yani bundan sonra Skibidi Tanks gelecek, merak etmeyin. Nitro'yu açalım mı açmayalım mı? Ya açma, siksinler belanı. Ya yine Doki Doki gibi fazla kan içerecek. Şimdi ilk amacımız şu kahrolası elektrik odasına gitmek. Benim kuralım o. Etrafın anasını sikmişin köpek oğlu köpek. Bu arada soracak olursanız kolay modda niye giriyorsun diye soran olacaksa ve beceremiyorum. Hadi şansa güzel bir... Allah senin ya, başlar başlamaz olur mu ya? Yaptığı otistiklik ama. <laughs> Spam speedrun yaptı kız. Ya bu kız hakkında bir şey diyeceğim size oyunun sonunda. Bitirebilirsem tabii. Arkamı dönmeyecektim değil mi?
Hayır, ben yaramaz bir velet olacağım. Bakıyorum yine de de. Konumları çok göremedim ama. Tamam, şimdi anladım. Aa, sen mi vardın? Bu Allah belanı vermeye. Ne gırtlaklar falan bu. Yok öyle dünya. Ya bura ne iş yarıyor ben de bilmiyorum.
こらこら、ちゃんとプレイしないでね。
Şaka yapıyorsun değil mi lan? <laughs> Ne? Göt yırtacak bu oyun bana. Götyırtan.com. Ya ben onu anlamıyorum. 2004'ten beri bu kabak gibi önümdeymiş. Ve ben bunu mal gibi görmedim mi? Hadi güzel bir tur gelsin ya. Şöyle geliyor yani. Şöyle. Yani bir kere tekte de yapayım yani. Arkanı dönme. What the... Allah'ım kız beni buga soktu ya. <laughs> Bugcu.com. Artık beni hayatta öldüremez. Neden? Çünkü oyunu buga soktum. Psycho yaptın ibnelik ama biliyor musun? <clears throat> Yakışıklı beyefendi olarak beni içeri alır mısınız? Kaçalım işte. Ben kaçıyorum hadi Allah'a emanet. <laughs> Yay! What the f... Ne oluyor lan? Hava sarardı. Bu ne biçim oyun? <laughs> Psycho beni ittirdi, buga soktu ama. Kızın adı bu arada Psycho, tekrar söyledim mi bilmiyorum ama. Beni bir ittirdi var ya. Map'ten aşağı attı ibine.
Heh evet. Evet. İşte bu be. Böyle gelse işte daha kolay oluyor. Şu da ne iş yarıyor bilmiyorum ama. Ya burada tam da diyecektim işte Yandere Simülatör de gelecek yakında, az sıkın götünüzü diyecektim ama hanımefendinin götü başı ayrı durmadığı için vallahi isyan çıkarırım ha. Kızım bak delirtme beni burada. Ayano ile ilgileneceğim.
こらこら。
Tamam ben suçluyum, kızın üstüne giden bendim. Ya ne zaman sakinleşecek? Geliyor yatırıyor sikiyor bizi ama. <laughs> Acaba yanlış bir şey mi yapıyorum da? Selamun aleyküm. Gelme! Gelme! Geliyor. Vallahi geliyor. Kurtulayım da ebeni ben de seni sikeceğim. Bekle sen bekle. O diğer arkadaşların yanına gideceksin ha. Annem gelecek yakında.
こらこら。ち ゃんとプレイしないとね。
Nasıl ya? <laughs> Önüme mi çıktı o? Bir şey değil mi? Bence atağı falan olabilir. Ben de bilmiyorum. Çünkü ben o kaydetmeden önce falan şey yapıyordu ara sıra. Kaydetmeden önce az da olsa oynuyordum da. Bu arada bir şey diyordu en son bizi yakaladıktan sonra. İngilizcem iyi. Ama çok karmaşıksa şey yapacağım. Çevirip de okuyacağım. Acaba APK indirenlere özel bir hile sistemi mi bu? Kızım bir dur Allah aşkına ya. Sakinleşmek yanlış. 7/24 kovalamak doğru. Oğlum ben para demeye üşendim. Bırakın da beni. Korkan da gitsin Pepe izlesin oğlum ya. Hala peşimde mi?
こらこら。
Can you please the game the probably? Oyunu düzgün oynar mısın falan diyor. Goh mu? Videosunu çekeceğiz kardeşim. Hemen kafana atarım buna. Şuraya girip bir beklesem. Ne olur bakleyin geliyor. Kızda sorun var burada çünkü. Ah hell no.
こらこら。ちゃんとプレイしないとね。
Ya çıkıp şey diyecektim, bu kızda sorun var. Karşı dolaba baktı baktı. Benim niye dolaba bakmadı diyecektim. Bir de direkt beklesem. Ben normalde oynadım bunu oğlum. Birkaç gün önce oynamıştım bunu. Oo, FNAF, FNAF'çılar bildi. Ama Five Nights at Psycho. Allah belanı vermeye. En son Psycho'yu mu gördüm lan? Müdürün sucuklu tost yediği odanın kapısı nerede? Yani şu kapı. Şu değil. Ya çek şu masayı da bir işe yapak ya. Bak, I will kill you diyor. Normalde gördüğünde thanks God.
本当によかった。
Şimdi mi diyesin geldi? Kodumu sürtü.
そだ、これでなくて。
Gel. Baba nasıl da geliyor sürtük yani.
こらこら。ちゃんとプレイしないとね。
Allah'ım ya. Daşşak geçiyorsun değil mi? Bekle bir de kaydı kapatı böyle bakayım. Gittim çevirdim de baktım <laughs> yüksek bir oranda bunu diyor ibne ya. Düzgün oynayabilir misin diyor anca. İbne. Ne bitiremiyoruz. Galiba adminlerin koyduğu goofy bir şey yani. Öf, kesin bana çok ağır küfürler edeceksiniz ama bunu seçmek dışı, buna yapmak dışında başka bir sikim Sonic yemeyiz. Orijinal oyunda sakinleşiyor falan, kendine geliyor da bana gelince beni tecavüz ediyor. Neden? Çünkü o yandere dediğim arkadaşları var yani. Onlar Mitamonika'sında falan onlar işte.
Ben de böyle ananı bellerim. Görüyor musun? Bak ne açtım. Zor seçimler bıraktırmak zorunda kalmayın be. Biz kim yiyebiliyor musun? Heh, kaldın mı öyle? Heh? Heh? Vay amını siktiğim. Oğlum para ödememek için yaptık. Sırf şu oyuna para ödememem için yaptığı şeye baksana be. Ya madem oyun istiyorum ben de açarım kenardan şeyi, tak tak al sana hile. Bu ne lan? Bu ne ben de bilmiyorum, o yüzden bırak. Bu arada sırf bunu yapıyorum diye beni bunu hile yapıyorum zannedebilirsiniz ama bunu yapmak zorundayım. Çünkü küçük hanım izin vermiyor diyelim yani, ne dersiniz? Oynatmıyor ki, yakalıyor direkt. Ha bir de bizden hızlı. Önlemek için yani kısacası oyun oynatmıyorsa ben de onu, bak nasıl da gelmiş. Görüyor musun artık çaresiz gariban bir şey. NPC olmuş bu. Bu senin o göz bebeklerini sik. Bu arada B1'in anahtarını buldum. Takalım şunu. Bu aynen kanka. Bir de aşağıda değil miydi o B1? Bu arada bu oyunu oynarken size küçük bir ipucu vereyim. Tuvaletlere bakmayın. Tuvaletlerde bir sikim Sonic yok. Sadece saklanmak için kullanabilirsin. E tabi oğlum, Yandere oyunu oynamaktan artık Yandere prosu olduk. Ama merak etmeyin, sadece baba bıçaklı psikopat Yandere yanlış hile açıp da ebesini tecavüz etmek doğru. Ya bir oyun sana oyun oynatmıyor mu? Ya hileyi açacaksın aga, yapacak çare yok. Anahtar bulana kadar geleceğim, kapatıyorum. Anahtarı buldum. Vallahi çok iyi başarı yaptım biliyor musun? Bunun bile beni tebrik etmesini isterdim. Yine sinirlenmiş. Kaç bu? D1. Bizim ortaokulun benim ortaokulun şey bu ha. Biz D'yiz bu arada. 8'de olduk. Ah be. Liseye de göt yırta yırta gideceğiz. Ha sıkıştırdı mı? Bunu yap işte. Arkasından ne sikimiyorsun yesin bana ne mı? <laughs> Yani yarısını da açmayı deneyeceğim, yarısını da kapatmayı deneyeceğim. Video uzayınca da izlemiyorsunuz diyecektim de bu hangi odanın anahtarı? Gel. Gel gel. Hangi oda? D2. Zaten buradaymışız oğlum. Geç içeri, şöyle bas aç bakayım. Gel oraya, koş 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 koş. Hangi oda bu? A3. Cıbıldak gibi koştur, aferin sana. Hadi spor yap. Adam öldürmeyi bırak ayrıca. Dong dong, bir sikim yok. <laughs> Kapı kaçtı unuttum diyecektim. A4'müş. A gelmiş ki yapalım. Kızım ne ittiriyorsun? Doğada ittirdi köpek. Ha orada dur işte. Sen böyle yaparsan olmaz ki ama. <laughs> Bu kız mal mal elektriği açıp geliyorum, ittirip ittirip duruyor. Yaptım, sinirden ağlıyor şu an. Kapatamıyorum da ne halim varsa gör işte. Kalsan hatta orada. Nasıl da geliyor, nasıl da geliyor. A2 biz zaten aşağıdaymışız. Burası neresi? D. Lan yukarıdaydı, doğru unuttum. Özür dilerim. Şimdi hileyi açma sebebimiz zaten biliyorsun. Öyle itiraz etmene de hiç gerek yok hatta. Oyunun hile sistemleri işte. Oyun paralı olmasa indirip işimizi daha kolay hale getirebilirdim ama yok, oyun paralı. Bir çocuk her zaman istediği oyunun mobile versiyonu olduğunu fark edince sevinir. Ama paralı olduğunu görünce ne yapar? Moral bozukluğu ile mahvolur. Bu konuda ne yapmak zorunda kalır? APK kurmak zorunda kalır diyecektim. İkinci haznesi 9. Galiba tüm enaktarları açtık, tüm enaktarları. Tamam, ikinci 9. Açak da siktirip gidek daha. 9. Yani bir oyunu yapamıyor musun? O zaman hile yapmak dışında başka hiçbir şey yapamazsın. 9'du unutmayalım. Ama sen böyle yaparsa ben anlayamam ki. <laughs> Oyuna odaklandım pardon. Galiba tüm kapıları açtık ya. Açtığımıza emin miyiz la, bakalım bir. Galiba bu video bir tık kısa olacak, ben uzun zannediyordum. Tabi böldüm ya bazı kısımları, o yüzden. 9 6 9 6 neydi unuttum, ananı sikeyim. 9 6 8 miydi? Dur bir iyi kodu bulayım bir. Sonra ayarları bam bam en bitti. Bir kapı kilitliyse var ya net %100 yarrağı yedik. Tamam 4. Ayarlayıp geliyorum, bekleyin. Tamam hesapladım, 49 68 galiba. Şöyle 49 60. Ha doğru. Hayret, bir yanlarını daha bitiriyoruz. Ama hileli versiyonla. Hatta oçluk olsun diye şunu da açacağım. O değil. Şöyle bam bitti. Böyle beni ağlatırlar. İzleyeceğim bu arada. Açma açma. Kitle kitle. Aferin. Yakışıklıymışız diyecektim. Oyunu hileli kurduk ya nasıl da. Ebenin lan. Oo, oğlum ne biçim kan lan bu. Güzelmiş bak. Bir dakika lan, cam. Kapı camdan değil mi? Bu salak niye eline sağlam bir şey alıp kapı camı kırarak çıkmadı gitmedi? Son sözlerin senpai mi? Allah senin belanı vermeye kız diye. Pu Allah belanı. Oğlum ne okulu lan bu? Böyle daşşak geç. Ben normal girmedim. Alala. 13 dakikadan mükemmel speedrun. Evet, size bir şey daha söyleyecektim. Şimdi yuh diyeceksiniz ama bu da benim ablamdı.